Herkese merhaba. Bugün birlikte kumaştan gözlük kılıfı dikeceğiz. Gözlük kılıfını yaparken ana kumaş için dak keten kumaş kullanacağım. Astarı için ince bir kumaş seçmeliyiz. Ben Amerikan bezi kullanacağım. Poplin bir kumaş da kullanabilirsiniz. Bir de yapışkanlı fitillik kullanacağım. Son olarak mıknatıslı çanta çıt çıtımız var. Ve kılıfımı dikebilmek için diğer malzemelerimi de hazırlıyorum. Öncelikle kılıfımızın kalıbını hazırlayalım. A dört kağıdımı, kalemimi ve cetvelimi alıyorum. Ve kağıdımı bu şekilde tutarak cetvelim yardımıyla kağıdımın bu kısmına on santimlik yerden işaret alıyorum. Daha sonra kağıdımı bu kısımdan ikiye katlıyorum. Daha sonra katladığım kısmı bu şekilde tutarak dokuz santimlik bir yerden işaret alıyorum. Ve işaret aldığım kısmın on bir santim yukarısından tekrar son olarak işaret, işaretimi alıyorum. Toplam uzunluğum yirmi santim olmuş oldu. Kenardaki fazlalık olan kısmı kesiyorum. Ve yukarıdaki fazlalık olan kısmı kesiyorum. Alt kısımda köşeden dörder santimlik yerlere işaret koyuyorum. Ve işaret aldığım kısımları bu şekilde birleştiriyorum. Yukarıdan bir santimlik, yandan da üç, üç santimlik bir işaret alıyorum. Ve bu şekilde birleştiriyorum bu kısmı da. Şimdi işaret aldığım yerlerden kesiyorum. Ve hazırladığım kalıbın bu dokuz santimlik olan kısmını bir başka kağıda tekrar çiziyorum. Her iki kalıbımızı da hazırladık. Her iki kalıbımızdan da bir tane ana kumaş, bir tane astarlık kumaş ve iki tane fitillik keseceğiz. Ve kalıplarımızı dediğim kumaşlardan bu şekilde kesmeye başlıyorum.
Kumaşlarımızı kestik. Yapışkanlı fitilliklerimizin bir tarafı böyle daha e, pürüzlü ve biraz daha parlak ve şekerli oluyor. Onları kumaşımın arka kısmına bu şekilde yerleştiriyorum. Ve ütüyü kumaşımın üzerinden yapıyorum. Fitilliğimin üzerinden yapmıyorum. Ana kumaşımda da astarlı kumaşta da aynı şekilde yapıyorum. Ve bu şekilde bütün kumaşlarıma yerleştirip ütülüyorum. Fitilliğimizi kumaşlarımıza yapıştırdık. Şimdi artık dikiş işlemimize geçebiliriz. Öncelikle bu küçük parçalarımı alıyorum ve ikiye katlıyorum bu şekilde. Daha sonra köşelerine birer santimden işaret koyuyorum. Ve köşe kısımlarını bu şekilde kesiyorum. Kumaşlarımın ön yüzleri birbirine bakacak şekilde yerleştiriyorum. Ve bu kısımlarını iğneliyorum. Ve bu kısımlarından başlayarak bir makine ayağından dikiş çekiyorum. Başlangıç noktam kenardan yaklaşık bir santim, sıfır nokta yedi santim olacak şekilde ayarlıyorum. Ve bitiş kısmını da aynı şekilde. Dikişimizi diktikten sonra bu şekilde ters çeviriyoruz. Ve birleştirdiğim kısımları düzgün görünmesi için ütülüyorum. Ütüledikten sonra parçamın orta noktasını buluyorum. Ve aşağı kısımdan üç santimlik yerine işaret alıyorum. Şimdi çıt çıtımızın bu parçasını alıyorum. İşaret aldığım noktanın böyle yanlarına birer nokta koyuyorum ve o kısımlara çok hafif bir delik açıyorum. Ve daha sonra parçamı bu şekilde takıyorum. Ve büyük parçalarımızı alıyorum. Bu şekilde yine ön yüzleri birbirine bakacak şekilde bir iğneliyorum. Daha sonra kalıbımı alıp bu kısımları kumaşlarımda da işaretliyorum.
Kalıbımdan işaretlediğim kısımları birer santim altına tekrar yeni bir işaret alıyorum. Ve bu şekilde iğneliyorum. Şimdi işaretlediğim kısımdan başlayarak bu işaretlediğim kısma kadar dikişimi dikiyorum. Dikişime hep gitti geldiğiyle başlıyorum ve gitti geldiğiyle bitiriyorum. Bu önemli bir nokta. Her zaman bütün dikişlerimizde bunu yapmayı unutmamamız lazım. Bu parçalarımızı da birleştirdik. Ve dikiş diktiğim kısmı birazcık inceltiyorum. Çevirdiğimde böyle pot kalınlık oluşturmasın diye. Ve yuvarlak olduğu için çıtlatıyorum. Baştaki ve sondaki kısmı çıtlatmayı unutmuyorum. Ve bu şekilde döndürüyorum. Yine parçamın orta noktasını buluyorum. Ve bu defa üst kısımdan iki santim aşağısına işaret koyuyorum. Ve çıt çıtımın diğer parçasını da bu kısma takıyorum. Bu parçamı da diğer parçayla birleştirmeden önce ütülüyorum. Şimdi bu parçamı bu şekilde alıyorum. Küçük olan parçamı bu şekilde üzerine yerleştiriyorum. Ana parçalarımın yüzleri birbirine bakacak şekilde olacak. Bu kısımlarını birbirlerine denk getiriyorum. Fazlalıklarımı bu şekilde arkaya alarak dikeceğim. Bu kısımları dikkatli dikmemiz gerekiyor. Az dikersek boşluk kalır, fazla da dikmememiz gerekiyor. O yüzden öncesinde tel alabilirsiniz. Aynı işlemi diğer köşem için de dikkatlice yapıyorum. Dikişime bu kısımdan başlıyorum ve bu kısma kadar getiriyorum. Dikiş paylarımı arkaya alarak dikeceğim. Dikişi tamamladım. Daha sonra yine fazlalık kısımları kesiyorum ve birkaç yerden çıtlatıyorum. Ve astarımı dikmeden önce dikişlerim nasıl görünüyor diye ters çevirip bir kontrol ediyorum. Güzel göründüklerine ikna olduktan sonra tekrar ters çeviriyorum. Ve bu defa yine köşelere dikkat ederek astarlık kumaşlarımı birbirlerine iğneliyorum.
Ve astarlı kumaşlarımın alt kısmında sekiz dokuz santimlik bir açıklık bırakıyorum. İlk dikişimi buradan başlayıp buraya kadar getireceğim. Daha sonra bu kısımdan başlayıp bu kısma kadar getireceğim. Ve astarımızı da diktik. Şimdi dikiş paylarımı yine inceltip çıtlatıyorum. Ve açıklık bıraktığımız kısımdan kılıfımı çeviriyorum. Şimdi açıklık bıraktığım kısmı bu şekilde kıvırıyorum. Ve fermuar ayağımı takıp ince bir dikiş çekiyorum kenarından. Gözlük kılıfımı kullanmadan önce son bir defa daha ütülüyorum. Ve artık gözlük kılıfımızı bitirmiş olduk. Umarım videomu sevmişsinizdir. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.